Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz yeleğin tarifiyle geldim. Çok kolay, çok şık bir yelek oldu. Örgü öğrenen arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği bir yelek. 8 tane motiften oluşturduğumuz bir yelek. Yanlarda yarım trabzanla tığlamamız oldu. Dilerseniz düğme de ayarlanabilirdi. Ben böyle bağcık oluşturdum. Bu şekilde sadece yakasından bu şekilde tutturacağımız bir bağcık oluşturdum. Ölçüsüne bakalım. 25 santim boyu, 23 santimde enimiz. Bir yaşa rahatlıkla olabilecek bir yelek. Yaşı büyütmek istiyorsanız motiflerinizi biraz daha büyütüp etek ucunu eğer kısa gelirse biraz daha tığlayarak uzatabilirsiniz. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Sihirli halkayla başlıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Toplamında 12 tane ikili trabzan zincirimizle beraber 12 tane ikili trabzan oluşturmuş oluyoruz. 4, 6, 8, 10, 11, 12. Şu şekilde tığımın ucu kalın, şu şekilde zincirimizin en üstteki yerine şu şekilde kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. Şu arkadaki ipimi de yukarıda beraber yürütmem için araya aldım. Bu şekilde ortasını yaptım.
İkinci sırasına herhangi bir boşluktan trabzanların başlarına değil aralarına girip yapacağız, ilmek alacağız. Şu şekilde 3 tane zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. İpimi arada yürüteyim şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum araya. Her trabzanın arasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Fazlalığı arkada keseceğim. Hatta şimdi keseyim. Sıra başına kadar bu şekilde yapalım. Sıra başına geldim. Bir zincir çektim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bu şekilde ikinci sıramı yaptım. Şimdi üçüncü sıramızda her ikili trabzanın arasına, şu boşluklarına üçlü gruplar oluşturacağız. Şu şekilde saklayayım ipimi, fazlasını keserim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İkili trabzanın arasına, dilerseniz şöyle göstereyim buradayken, bu ipleri daha ince bir tığla şu şekilde de saklayabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa. İlmeğimin arka kanadından şuradan şu şekilde de saklayabilirsiniz.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz de arkadan saklayın, nasıl size kolay geliyorsa. Şimdi üçlü gruplarımı yapıyorum. Bir zincir çektim. 1, 2, 3. Bu şekilde sıra başına kadar üçlü gruplar oluşturalım. Üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıramızda motifimizi artık kare haline getiriyoruz. Şöyle yine aradan 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk köşemizi oluşturmuş olduk. Bir zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir. Şimdi ikinci köşemizi oluşturuyoruz. 1 2 zincir çektim araya. Köşelerde 2 zincir çekiyorum. Diğer yerlerde birer zincir çekiyorum. Bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan oluşturdum. Bu şekilde sıra başına kadar tamamlayalım. Kare haline geldi. Bundan sonra aynı işlem devam edecek. Karelerimizi istediğimiz boyutta, istediğimiz renkleri kullanarak devam edeceğiz. Ben bir sıra daha lila gittikten sonra ana zemin rengini kullandım.
Ben arka kısmı hazırladım, size göstereyim. Ben hani video uzamasın diye devam etmek istemiyorum motifimi. Arka tarafta tamamlayacağım. Hanım dilendi, bey beğendi mantığında sizin yapacağınız artık hırka, yelek yaş olarak nasıl istiyorsanız ona göre rengini ve boyunu ayarlayabilirsiniz. Ben bir sıra daha gittikten sonra ana zemin rengini kullandım. Bu şekilde arka kısmı birleştirdim. Beyazı iki sıra yaptım. Her sırada yaptıktan sonra birleştirdim. Size ön kısmını birleştirmesini beraber yapacağız zaten. Ben zemin rengimin ilk sırasını yaptım. Şurada sizinle bir detaydan anlatmak istedim detayını. Dilerseniz bu şekilde kaydırma tekniği yaptıktan sonra tekrar köşeden başlamak istiyorsanız böyle kaydırma tekniğiyle devam edip buraya geldikten sonra buradan devam edebilirsiniz. Köşeye motifinizi dilerseniz de birleştirdikten sonra geri gelip bu boşluktan ilmeğinizi alıp 3 zincir çekip buradan da devam edebilirsiniz. Ben yine de bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Siz nasıl isterseniz o şekilde de devam edebilirsiniz. Ben şu kısma kadar geleyim, ondan sonra birleştirmemizi yapacağız. Şimdi bu şekilde köşeme geldim. Daha önce hazırladığım arka kısmımızı göstermiştim. Şimdi şöyle yapayım. Yan kısmımız, yani ön kısmımızı sadece şu kısma birleştireceğim. Bu kısmımız kol olacak. Kol boşluğumuz olacak. Şimdi motiflerim ikisi de aynı yüze bakıyor. Bu şekilde sırt sırta veriyorum.
Kilitledim. Bir zincir çektim. Köşemi tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bu boşluğa, karşı boşluğa kilitledim. Tekrar üçlü grubumu yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıdaki boşluğa ipimi kilitliyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Zincir çektim. Boşluğa kilitledim. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü grubumu yapıyorum. Bu şekilde tamamlayacağız. Zincir çektim. Kilitledim. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü grubumu oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Evet. Köşeye geldim. Şimdi bu köşemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuradan kilitliyorum bu şekilde. Bu şekilde. Ondan sonra motifimi burada bitiriyorum. Şimdi motifimizin bu kısmını birleştireceğim. Şu şekilde köşeyi birleştiriyorum.
Buraya kadar aynı şekilde birleştirmemizi yapalım. Buluşalım. Birleştirmemi yaptım. Şimdi bu kısmım etek kısmı. Burada kol oyuntusu olacağı için burada birleştirme yapmadan aynı şekilde üçlü gruplarımı yapıp omuz kısmına kadar geliyorum. Bir zincir çekiyorum. Araya üçlü gruplar oluşturuyorum. Bu şekilde. Köşeye kadar yaptım. Köşemin yarısını da oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Şimdi şöyle anlatayım. Bu şekilde yeleğimi alıyorum. Bu şekilde birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Şimdi kilitledim, bir zincir çektim. Üçlü grup oluşturdum. Köşemi tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Karşı boşlukla kilitledim. Tekrar üçlü grubumu yapıyorum. Bir zincir çektim. Karşı boşlukla kilitledim. Şu şekilde beyaz olduğu için biraz yansıma yapıyor. Tekrar üçlü grubumu oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Karşı boşluğa kilitledim.
Şimdi omuz kısmımız bu kadar. Bundan sonra birleştirme yapmıyoruz. Çünkü yaka oyuntumuz olması gerekiyor. Bundan sonra normal motifimi tamamlıyorum. Bir zincir, tekrar köşemizi yapıyoruz. 2 zincir çektim araya. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Üçlü grubumu yapıyorum. Motifimi tamamlıyorum. Önümüzün bir tarafı bitmiş oluyor. Görünen iplerimi yeleğim bittikten sonra hepsini temizleyeceğim. Şuradan kilitledim. Yeleğimizin ön tarafı bitti. Diğer tarafını da tamamlayalım. Yeleğimi tamamladım. Bana biraz kısa gibi geldiği için ben bir sıra şu alttan tek biraz bir sıra daha yapmak istedim. Bakıyorum tamamen boydan boya yapabilir miyim diye, ama gerek yok sanırsam. Evet. Sadece etek kısmına. Siz istediğiniz yaşa göre daha da büyütebilirsiniz motiflerinizi. Boyunu birkaç sıra daha uzatabilirsiniz bu şekilde.
Şöyle üçlü trabzan yapacağım sadece. Köşe oluşturmayacağım. Zaten kenarları döneceğimiz için o belli olmayacaktır. Bir zincir çektim. Yine üçlü grupları oluşturuyorum. Şöyle sadece etek kısmına. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Yeleğimizin etrafını da dönelim. Bir sıra etek ucuna böyle üçlü gruplar oluşturarak boyunu uzattım. Tabii ki yapmaya da bilirsiniz. Daha kısa geldiyse birkaç sıra daha gidebilirsiniz. Yanına yırtmaç koyabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi kenar tığlamasını yapacağız. Ben kenar tığlamasında genelde yakanın şu kısmından başlıyorum. Gizlemesi daha kolay geliyor bana. Etek ucundan artık nasıl başlarsanız o size kalmış. Şimdi şu şekilde kenar tığlamasını motiflerde kullandığınız herhangi bir rengi de kullanabilirsiniz. Ben bu rengi seçtim. Şimdi yarım trabzan yapacağız. Çakma trabzan dediğimiz. Üstüne aldım. Bir kere de çektim. Bu üçlü trabzanlarımın başlarına birer tane bu şekilde yarım trabzanlar oluşturuyorum. Şu aralara da iki tane yapsam esner mi? İki tane yapayım. Olmazsa sökerim. Beraber yapıyoruz. Öyle bir şey olursa da zaten size söylerim. Beraber Yaptığımız için esneme olursa da birlikte göreceğiz. Önden bir çalışmam olmadığı için ama esneme de olmayacak. Bu üçlü trabzanların üstüne birer tane, ara boşluk zincirlerimizin olduğu yere de iki tane yarım trabzan yapıyoruz bu şekilde. Karşıya geçerken de aynı şekilde. Bence birer tane yetecek. Şöyle söküyorum. Çok da salmasın, biraz toplasın gerekirse. Üçlü trabzanların üzerine her birine birer tane yarım trabzan yaptım. Bu zincirlerime de birer tane yarım trabzan yaptım. Bu şekilde devam edeceğim. Bu yakamızı yaparken bu yelekte düğme olmadığı için boynuna ip yapacağım. İp koparmadan ipimizi de bağlamak için ipimizi de yapalım. Hepsi bir arada bitsin. Tığlamamızı yaptıktan sonra zaten yeleğimiz bitmiş olacak. Çok kolay, çok basit. Bir günde bile yapıp bitirebileceğiniz bir model. Yakamızın ucuna geldik. Evet. Köşemize de bir tane yarım trabzan yaptıktan sonra biraz zincir çekeceğiz. Bak 1, 2, 3, 4, 6, 7, 40 tane zincir çektim. Şimdi şu şekilde zincirlerimi kaydırma tekniği yaparak her zincirimin birine batıp kaydırma tekniğiyle yukarıya doğru gelelim. Hem de biraz ipimizi kalınlaştırmış da oluyoruz, sabitlemiş oluyoruz.
Bu şekilde buraya kadar gelelim. Kordonumu yaptım. Size kısa gelirse biraz daha zincir çekip uzatabilirsiniz. Şimdi direkt buraya gelirsem bir boşluk oluşur. Şu en sonki trabzanın içine kaydırma şeklinde buraya da yapalım. Ondan sonra yarım trabzanlarımıza devam edelim. Yeleğimizi tamamen bu şekilde dönelim. Ben yakamın diğer ucuna geldim. Aynı şekilde buraya da 40 tane zincir çekeceğim. Aynı şekilde ilmeğimi oluşturacağım. Bitireceğim yakayı. Ondan sonra aynı bu sistemi kolumuza da yapalım. Yeleğimizi bitirelim. Yeleğimi bitirdim. Çok basit ve çok şık bir yelek oldu. Şu şekilde. Örgü öğrenen arkadaşlarımızın da rahatlıkla kolayca yapabileceği bir model oldu. Yaz mevsimlerinde serin havalarda giydirebileceği yazlık bir yelek. Çok da şık bir yelek oldu. Herhangi bir daha bir buhar falan da vermedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim. Zil butonuna da aktif hale getirip tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.